Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çöp şiş yapacağım. İnşallah sizler de deneyip beğenirsiniz. İçin 2 adet soğanım var. 2 adet soğanımızı robottan çekiyorum. Bunları koyayım. 3 diş sarımsağımı ilave ediyorum üzerine. Robottan çekerken o da bir güzel karışsın. Ay, gözlerim yandı. Kıyma buzluktaydı. Kıymayı buzluktan çıkardım. O yüzden de biraz sulanmış. Suyunu sıkıp leğenimize alacağım. Ay, gözümden hala yaş geliyor. <laughs> Zeynep, senin de mi gözlerin yandı? He? Zeynep de ağlıyor arkadaşlar. Ben kamera önünde ağlıyorum. <laughs> Zeynep kamera arkasında ağlıyor. Bu şekilde hiç suyu kalmayacak şekilde sıkıyorum. Çünkü sulu olursa içine galeta unu ya da ekmek kırıntısı katmayacağım için şişlerimizden düşebilir. Tabi tepsiye dizecekseniz eğer çöp şişleri közde değil de bu kadar sıkmanıza gerek yok. Çünkü suyu tepsiye akacaktır. Kıyma dana eti ama isterseniz hani her türlü koyun, kuzu o da olabilir. İçine kuyruk yağı ya da iç yağ katmayacağım. Çünkü benim zaten kıymam yağlı bir kıyma. Bu yüzden de dur bir elimi suya tutayım. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettim. Biraz karabiber. Bence 1,5 çay kaşığı atmışımdır. 1,5 çay kaşığı mangal baharatı. Ve şimdi dağ kekiği. Kekiği çok atacağım çünkü etlere kekiği çok yakıştırıyorum. Özellikle kırlardan topladığımız dağ kekiği gerçekten çok güzel. Bakın hatta iri halde. Biraz mor çiçekli. Bu şekilde avucumun içinde inceltiyorum.
O mis gibi koktu ya. Soğanın suyu varsa soğanı da sıkmamız gerekiyor. Robot iyiymiş. Bazı robotlar soğanı böyle hamur gibi yapıyor ya. O şekilde yapmamış. Tam ince kıyım, ele gelecek şekilde güzel kıymış. Şimdi bir güzel yoğuruyorum. Zeynep. Bir saniye. Zeynep, yan çeker misin? Telefonu yan tut. Biraz daha mangal baharatından alacağım. Çünkü biraz Adana gibi acı olmasını istiyorum. Şimdi çöp şişimizin tepside marinesini gerçekleştireceğim. Patates, patlıcan, bunları baharatlarıyla, tuzlarıyla birleştireceğim. Akşama kadar bu şekilde biraz sosunu içine çekecek. Bunun için bir tatlı kaşığı tuzu ilave ettim. 3 diş sarımsağım, 1 çay kaşığı toz kırmızı biberim, yarım tatlı kaşığı sumak ilave ettim. 1 yemek kaşığı salça ilave ettim. Ve şimdi sıvı yağ, birazcık sıvı yağ ilave edip karıştıracağım ellerimle. Elimle harmanlayacağım. Ben bunu elimle harmanlayıp ondan sonra dizerken devam edeceğim inşallah. Biraz daha patates ilavesi yaptım. Hepsini birlikte harmanladım bu şekilde. Şimdi köfteyi yoğurduğum kaba bu şekilde alıyorum malzemeleri. Patatesleri kızartıp karıştırdım arkadaşlar. Bayağı sosu içine çekti.
Ama böyle pazartesi bugün böyle kırılmış gibi hava. <laughs> Kolay gelsin. Valla uzaktan eğitim işiniz zor. Allah yardımcınız olsun. İbrahim.
Çöp şişlerimizin son hali bu şekilde olacak. Görseli şahane olacak. Tamamen çiçek gibi dizeceğiz inşallah. Patlıcanları sosa yatırdım. Güzelce bir marine oldular. İçine çektiler soslarını. Şimdi de patatesimi altına diziyorum. Yine patatesler de sosunu çekmiş bir güzel. Hiç su eklemedim arkadaşlar. Kendi suyuyla, kendi lezzetiyle pişecek. Sarımsağı bol ekleyin çünkü patlıcana sarımsak gerçekten inanılmaz yakışıyor. Şimdi çöp şişlerimizi sırası üzerine bu şekilde domatesimize batıracağım. Daha ne olsun değil mi arkadaşlar? Gerçekten görsel olarak tam bir lezzet şöleni.
Benden yana dön şöyle, benden yana kolun geriliyor.
Kolum mu geliyor?
Kolun geriliyor.
Sağ olsun Satanem çekimlerde bugün bana yardım ediyor. Kızlar oruçlu olduğu için hepsi bir tarafa sızdılar.
Ritimler bekleniyor. Gününüz bekleniyor.
Demir şişlere batıracaktım ama dışarıda ocak yakmayı gözüm kesmedi. O yüzden tekrar çöp şişe döktüm. Ay. Birbirine denk geliyor.
Harikası Türkiye'mizin turistik ve tarihi yerleri geldi. Sizlere dünyanın 8. harikası nedir diye sorduk.
Dışarıda da kalmadı, bilmiyorum ki.
Hangisidir size göre diye sorduk.
Beni unutma, unutama inşallah. Unutursan kahrolur, dilerim öyle olmaz. Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu baharda gidilmez.